Küçültüyorsun o tarz şeyler.
Aman.
Stretch mevzusu falan.
Kalsın ya.
Evet, çok.
Freddy var bu arada, bilgin olsun. O DBD'ye girildi.
Adam orta binada. Beni görmemiş lan. Orta binadan ayrıldı, şeye geliyor.
Killer çeke mi geliyor? Oha, key buldum lan.
Bilmiyorum. Bir tane.
Mor key var, alacaksın mı?
Dursun ya.
Öyle, ya bende değil yani, şu an elimde değil.
Kullanırız.
Killer Shack'in altındaki yerde var. Bilgin olsun.
Tamam, bir bakalım jeneratör yapma durumumuza bağlı olaylar. Adamın hexini buldum. Acımasız bir şekilde yığıyorum. Bak.
Peki. Peki ya. Peki. Peki. Beni kovala şimdi.
Güle güle de hex. Bırakırsa peşini söyle çünkü hexini kırdım. Oo, adam bana yakın. Orta binada mısın?
Hmm.
Hala sende anlaşılan.
Evet.
Hangi Freddy acaba? Fake palet mi yoksa şey mi?
Palet değil.
Hit almaya gelirim bu arada. Kaçacaksın. Geldim. Hit alabilirim.
Sağda bu arada. Çocuğun beynini yaktım.
Tamam. Gel hemen gel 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 gel. Diğerini kovalıyor şu anda.
O benim attığım noob'ların hepsine önceden şey koydu bu arada.
Şimdi bana mı gelecek sana mı gelecek asıl soru.
Bende. Bende bende. Ha, indirmek zorunda kaldım moruk.
Bu en iyi paletlerden bir tanesiydi.
Yapacak bir şey yok oğlum. Gebermek istemiyorum. Açık net.
Tamam ben varım, hit yerim, bir daha indirme. Nereye gittin lan?
İçeri girdim. Slow volt'la.
Elemanı kovalıyor.
Şu medkit'i bitireyim ben ya.
Sonra bu jeneratöre gelsene.
Hangi jeneratör moruk?
Orta binaya yakın olan. Neyse iki kişi yapıyoruz şu anda. Başka bir tane bul istiyorsan. Eleman sağımızda kovalıyor.
Senin elinde bir şey var mı?
Medkit var.
Tamam.
Ben hit almaya gidiyorum çocuktan. Gidemiyorum. Ha nerede öldü? Beni de uyandır. Beni de uyandır.
Ama uyandırsın seni, ben gidiyorum.
Oo geliyor. Çocuğu mu almaya gidiyorsun yoksa?
K'yi almaya gidiyorum ya. Çocukla işim yok şu anda.
Tamam ben çocuğu almaya gidiyorum. Oo. Adam
Bekliyor mu?
kamplıyor. Alacağım ben çocuğu. Çocuğu da yedi.
Killer Shack'teki cendeyim ben.
Kanka çıksana Killer Shack'teki cenden. Ay ay blind da veriyor basınca. Trap'ini. Peki. Killer Shack'ten çıkın yine geliyorum. Oo ben de. Oh shit.
Bir görmüyorum hiçbir şey şu anda.
Çok iyi. Paleti indirip ölmem mükemmel bir şey bu oyundaki ya. Harika detay. Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Yerlerini kovalıyor mu emin değilim. Kaçışıyorlar ama.
Spirit Burst seviyorum ya.
Var mı Barov'un?
Var.
O diğer elemanı kovalıyor. İşlemedi Barov. Al şunu bitir. Ne?
Var var, bitirdim ben. Geri al, geri al.
Ben... Hayır.
Çok iğrenç yerlere döşemiş şu muhabbetini.
İlk asılman değil mi senin?
Bilerek öldüm ya zaten orada. Killer Shack'e geliyor.
Evet. Ya Allah belanı versin. Diyeceğim diğer çocuk yüzünden yakalanıyorum ya. Ben de hala
O diğer çocuk geliyor, vault atıyor falan değil mi yanında? Bana da aynı şey yaptı iki kez çünkü.
Ya ben ya. Cidden en leş yerlere yerleştirmiş bu arada o şeyleri. Ha. Herkesin geleceği mi tut? Şey yapmıyor mu jeneratör? Çok uzun sürüyor bu ne? Ya da sen yap işte ya. Buradaki... Buraya ışınlandı lan. Ben ölüyorum bu arada. Bir daha ölüyorum. Fast forward attım vuramadı.
Ay sal beni ya. Saldı. Duydu beni.
Bana geliyor ama. Skill check fail'ladım.
Ortadaki binada. Daha yeni kurtarıldım. Bir kere kovaladı ya ardı ardına ya.
Ben çocuğu alırım bu arada.
Map'te şey kalmadı değil mi? Güzel palet. Oo, burada bir tane var. Çok güzel bir palet. Şu an ölmemek için saklanıyorum map'ten.
Neyin slow'u bu birader? Neyin slow'u ya?
Oo. Killer Shack'e doğru gidiyor.
Allah aşkına neyin slow'u bu ya?
Kill check fail'ladım, belki bana gelir.
Gelmez.
Ne tarafa doğru koştun?
Gidiyor oğlum adam ya. Basement'a gidiyorum ben, görüşürüz. Yo, basement'a götürmüyor.
Jeneratörü bitiriyor sonra. Oo. Sen oraya mı astın seni? Almaya geleceğim seni de. Nerede adam?
Hiçbir fikrim yok. Aynen bak şu an var sağda, sağımda. Evin arkasında. Evin ana girişinde yani.
İşledi mi var o time?
Vay işledi işledi. Koşamıyorum anasını satayım.
İyileşti. Oo. Dur koş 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 koş.
Ya.
Buldu mu seni?
Evet.
Buldu. Geliyorum, hit yiyeceğim.
Hatch'i bulursam direkt çıkacağım bu arada.
Kapıyı açıyorlar mı? Açıyorlar anla. Kapıyı açıyorlar. Neredesin?
Killer çektiğim şu anda.
Geliyorum. Geliyorum Killer çeki. Diğer taraftan dolanıyor adam. Bak hit yiyince beni takip et. Tamam mı? Gel böyle, gel böyle, gel. Yürü yürü yürü.
Ha, bu kapıyı mı açıyorlar?
Aynen aynen, devam et. Açtılar bile. 99 şu anda. Gidip kapıya tıklaman lazım. Yürü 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 yürü.
Hit yalan. İyi, çok güzel, çok güzel. Güzel oyundu valla.